Değerli dostlar, sohbetimize hoş geldiniz. Hepimiz hayatın yoğun temposu, dertleri, sorumlulukları ve belirsizlikleri içinde zaman zaman psikolojik olarak yorulur, ruhsal olarak çökeriz. Kalbimiz daralır, içimizde bir sıkıntı çöker, ne yapsak da geçmez gibi hissederiz. İşte bu yorgunluk sadece bedenimizin değil, ruhumuzun da yorulduğunun bir işaretidir. Peki, böyle zamanlarda ne yapmalıyız? Ramazan ayı gibi manevi atmosferin zirveye çıktığı bir dönemde ruhumuzu nasıl dinlendirebiliriz? Bugün psikolojik yorgunluk ve ruhsal çöküşten kurtulmanın yollarını manevi ve psikolojik olarak ele alacağız. Birincisi, ruhsal yorgunluğun nedenleri ve belirtileri. Ruhsal çöküş neden olur? Hayatın maddi ve geçici şeylerine aşırı bağlanmak, insanı yorar ve manevi huzurunu zedeler. İnsan geçmişte yaptığı hatalarla yüzleşmezse pişmanlık onu içten içe tüketir, eritir. Ruhsal çöküşün en derin sebeplerinden birisi, insanın kendisini Rabbinden kopuk hissetmesidir. Kalp günahlarla karardıkça huzur kaybolur, vicdan sıkışır ve ruh daralır. Peki bunun belirtileri nelerdir? Sürekli yorgunluk, isteksizlik ve umutsuzluk, hayata karşı anlam kaybı, iç huzursuzluk, depresyon ve kaygı, hayata dair ilgisizlik ve ibadetlerden soğuma. İkincisi, Ramazan ayı ruhun yeniden dirilişine vesiledir. Ramazan ayı sadece oruç tutmak değil, ruhumuzu da yeniden inşa etmektir. Rabbimiz bu ayı bizlere bir şifa vesilesi olarak lütfetmiştir.
Şüphesiz ki bu Kur'an en doğruya iletir. İsra dokuzuncu ayet. Günlük olarak Kur'an okumak ruhun gıdasını alması demektir. Tefekkür ve dua ile ruhu dinlendirmek, Allah ile irtibat kurmak ruhun en büyük huzur kaynağıdır. Günahları terk edip arınmak, Ramazan'da hatalarımızdan tövbe edip ruhumuzu temizleme fırsatıdır. Bu zamanı iyi değerlendirmemiz lazım. İbadet ve sadaka ile huzur bulmak, paylaşmak ve infak etmek ruhsal huzurumuzu artıracaktır. Manevi ve psikolojik olarak yenilenme yolları vardır. Birincisi kendini affetmek ve Allah'a yönelmek. İnsan hatalar yapar ama tövbe kapısı her zaman açıktır. Kendini suçlamak yerine Allah'ın merhametine sığın. Bak Peygamber Efendimiz ne diyor? Eğer siz hiç günah işlemeyen insanlar olsaydınız, Allah sizi giderir, günah işleyip tövbe eden bir toplumu getirirdi. Şükretmek ve olumlu bakış açısı kazanmak psikolojik olarak insanı rahatlatır. Eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. İbrahim Suresi yedinci ayette Allah böyle buyuruyor. Gün boyu olumsuz haberler, sosyal medya kirliliği ve stres kaynaklarından uzak durmalısın. Dua ile iç içe olmalısın. İbadetle kalbini temizlemelisin ve ruhunu dinlendirmelisin. El-Vedud esmasını sıkça zikretmelisin. Allah'ın sevgisini hissettiren bir şifa kaynağıdır. Hasbunallahu ve ni'mel vekil duasını zor zamanlarda sıkça söylemek teslimiyetin getirdiği huzuru sağlar. Psikolojik araştırmalarda gösteriyor ki başkalarına yardım eden insanlar daha mutlu ve daha huzurlu oluyor. İşte Ramazan yardımlaşma ve paylaşma ayıdır. Sonuç olarak Değerli dostlar, Ramazan ayı ruhumuzu dinlendirmek, sıkıntılarımızı Rabbimize arz etmek, içimizdeki yükleri boşaltmak için büyük bir fırsattır. Bu ayı sadece aç kalmak olarak değil, ruhun yeniden dirilişi olarak görelim. Dualarımızda samimi olalım. Kur'an'a daha sıkı sarılalım ve Allah'ın bizi her an gördüğünü bilerek iç huzurumuzu yeniden kazanalım. Allah hepimize bu Ramazan'da ruhen ve kalben diriliş nasip etsin. Değerli dostlar, sohbetimizi sonuna kadar dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bu videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.